Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi BOBET hissesine bakacağız, durumu nedir diye. Şimdi hissenin durumuna geçmeden arkadaşlar, benimle daha iyi ve daha kolay bir iletişim sağlayabilmeniz için Telegram kanalı oluşturdum. Bana nasıl ulaşacaksınız? Şimdi arkadaşlar, YouTube kanalıma geldiğiniz zaman resmimin yanında bir link var. Açıklamaları da bırakacağım. Bu linke tıkladığınız zaman direkt karşınıza ben çıkarım. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten de VIP kanal oluşturdum. Yani katılmak isterseniz bir ay boyunca VIP üyelik vardır. Küçük bir meblağ karşılığında kanala alıyorum ve al sat fırsatları, ayrıyetten de Excel dokümasyonum var. Bunu sizlerle paylaşıyorum bir ay boyunca. Yani hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız, hele ki şu piyasada nereden alacağınızı bilmiyorsanız, bir tutulduğunuz zaman eğer rastgele bir hisse aldınız, işte hissenin adını beğendiniz veya ne bileyim firma çok kalitelidir. Ne kadar kaliteli ve iyi olursa olsun firma aşağılara getiriyorlar. Gerçek hayattan çok farklıdır borsadaki işlemler. Bilginiz olsun. Yani nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız sizleri de VIP kanalıma beklerim. Veya arkadaşlar Telegram'da Borsacı İlkay Keskin yazdığınız zaman direkt bu kanal çıkar. Bu kanalda üye olabilirsiniz. Yeni üye olanların sayısını buradan takip ediyorum ve oradan mesaj atıyorum. Yani kötü günde bile kar alıyoruz ya. Bakın bu Engin Bey ile çalışmam. Kendileriyle özel olarak çalışıyoruz. Bakın Tuncay Bey. Bakın bunlar hep abonelerim. Uğur Bey. Bakın. Yani güzel güzel karlar ediyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bakın Koray Bey'in etmiş olduğu karlar. Yani kötü günde bile aradan sıyrılıp kar veren hisselerimiz oluyor. Bilginiz olsun. Ya şu an genel bir sıkıntı var. Yani şu an bilmeyen için çok sıkıntı. Ha, ama bilen için de şu an alım fırsatı. Bilginiz olsun. Yani böyle bir baskı, böyle bir ucuzluk yok. Yani adamlar dibi sıyırıyor. Başka bir şey değil ya, dibi sıyırıyor. Bahane edip işte haberleri falan bahane ediyorlar. Halbuki geleceği yeri var. Geleceği yerlere getiriyorlar. Başka bir şey değil. Şimdi arkadaşlar BOBET hissesinin durumu. BOBET hissesi ucuz. Pahalı değil. Bakın şöyle bir geniş bir bant aralığı var bu hissenin. Şöyle çizimle anlatayım. Şu şekilde geniş bir bant aralığı var. Yükseliş trendinde bile ayrıca. Ha, bu hissenin bir tepki yapacağı yerlere geldi. Yalnız sadece böyle küçük bir manipüle yeri var. Yani bu saatten sonra aşağı kayarsa bedavadan bir tık pahalı olur. Başka bir şey değil. Şimdi hissenin durumuna geçelim. <clears throat> Performansı güzel. Biraz satıcıların azalması lazım. Satıcılar azaldığı zaman bu hisse eli kulağında tepki yapması. Bakın çoğu hissenin eli kulağında tepki yapması. Ha primliler sıkıntı. Primliler biraz tepki yapar. Ondan sonra geri düşmeye devam edebilir. Dikkat edin. Şöyle arkadaşlar düşerse %2.80'i var. Hemen yazalım, kalemimiz nerede? BOBET hissesi. %2.80'i var. Ayrıyetten de şimdi hisse kayarsa, şimdi burada bir geniş bir bant aralığı var. Yalnız şurada da bakın, şurada da şu şekilde bir baskılama yeri var arkadaşlar. Baskılanacağı yeri var. Şimdi bu hisse tutup düşer, tepki alıp ondan sonra tekrar düşerse biraz daha aşağı kaydırabilirler. Ama şu ince çizgi bakın. Şu çizgi çok önemli bakın. Şurası önemli. Buradan aşağı kırarsa manipüleye uğruyor demektir hisse. Başka nereden var? Şöyle yatay trendi var mı? Bir bakalım bir hissenin. Yani yatayda bir desteği falan var mı? Şimdi hisselerde böyle birkaç tane trend olabiliyor. Yani bazı insanlar diyor ki ya bir trend olur. Ya da düşen trendtir, sadece yükselen trend. Öyle değil. Öyle değil. Hisseden hisseye trend değişir. Hissenin ben çok denk geldi ya. Adamlar indiriyor da indiriyor, kaldırıyor da kaldırıyor. Niye abi? Trendi var. Aşağıda düşüş trendi var. Ayrıyetten de yukarıda da yükselen trendi var. Adam istediği gibi istediği banda sokuyor. Mesela COM hissesi vardı. Hem yukarıda trendi var. Yukarıda yükseliş trendi. Hem de aşağıda düşen trendi var. Adamlar istediği gibi aşağıda indiriyor, yukarıda kaldırıyor. Ha firma kötü mü? Değil. Bu firma da kötü değil. Ya bir de ülkede yatırım olarak yani beton üzerinden gidiyor. Yani inşaat sektöründen gidiyor. Arkadaşlar ülkenin ilerlemesi inşaat sektöründen gidiyor. Yani bizim gibi ülkeler, gelişmekte olan ülkeler böyle tarım üzerinden falan gitmiyor. İnşaat üzerinden gidiyor. Aynen şurada da destek var. Burası sağlam ya. Burası sağlam. Bakın. Şurada desteği var. Kırarsa da şurası. Bura güzel. Bakın bura güzel. Şöyle bir esneme payı var. Araçların süspansiyonu gibi düşünmek lazım. Böyle aşağı yukarı. Biraz esnek olmak lazım borsada. Yani kalıplaşmış olmayacaksın. Ya ben işte ya kar alırım ya zarar ederim. Öyle değil. Esnek olacaksın. Aşağı sündükçe toplayacaksın. Sündükçe ucuzsa tabii. Şimdi sen bu hisseyi buradan alırsan, bak şimdi şuradan alırsan yüzde kaç düşmüş? Bak %55 düşmüş. Bakın %55. Yani şimdi aşağıda %20, %30 bir nebze kabul edebilir. 3 kademe de. Şimdi sen buradan aldın, buradan aldın, buradan aldın, buradan aldın. Ya çok kademe yapman lazım. Bir de maliyetini çekemezsin aslında. Çok zor.
Yani takip edemiyoruz. Bir de bu %50, %70, %80 düşenler var ya. Öyle böyle değil. Ondan sonra %3.40. Buralar sağlam arkadaşlar. Buralar sağlam. Zaten hemen tepkisini yapıp toparlamış. Tekrar bir yoklarsa yoklayabilir. Ondan sonra arkadaşlar şöyle %10'u var. %10. Bak burası sağlam. %10, %14. %10. Ha, gelmeyebilir. Bakın burayı kırarsa. Hemen belirtiyorum bakın. Şurayı kırarsa o şekilde gelir. Yoksa diğer türlü gelmeyebilir. Gelmez. Çünkü hisse 2020'den 21'den bu yana bu şekilde bir trendi var. Yani burada kaldırmışlar, getirmişler. Bu şekilde hareket ediyor. Ucuz mu ucuz. Şimdi %10 ve %14. Bir de endeksten dolayı ister istemez bu yerler çıkabiliyor. Yani kayma olabiliyor. Ha, tepki yapar, o şekilde de düşebilir. Şimdi yukarıda nesi var hissenin? Bakalım. %4,41. Şimdi haftalık grafikte ve dolar bazında bakıyorum arkadaşlar. Tutup da şey yapmayın. Ya işte dolar bazında bakıyorsun da TL bazında söylemiyorsun muhabbetlerine girmeyin. Çünkü izleyin videoyu, tamamen izleyin. Ondan sonra zaten anlayacaksınız ne demek istediğimi. %13'ü var. Bakın aralarda yine destek direnç olabilir. Bilginiz olsun. <clears throat> %20. Ha, buralar biraz zaman alırsa bakın biraz daha artıyor. %2, %3 biraz daha artıyor. Ondan sonra %32'si var. Hatta %32,5. %32,5'u var. %35'i var. Bakın %35 önemli. %35'i kırarsa <clears throat> yükselişin devamı gelir. Bilginiz yani %35 derken şurada biraz da düşüyor. Şimdi bu çizgiyi kırarsa o zaman yükselişi devam eder. Yani yukarıdaki dirençleri test eder. %38 yani %35 kırdıktan sonra %38 buralarda takılır. Ondan sonra devam eder. Ne eder? %46,5. %46. Ya aşağıdan çok bu hissenin yukarısı var. Biraz zaman alabilir ama tepkisi eli kulağında bu hissenin. Aşağıya manipüle etmezlerse, yani baskılamazlarsa bu hissenin eli kulağında. Sonra demedi demeyin. Alın size <clears throat> bedavadan hisse bakın. Bedavadan hisse bakın. Üye olmadan hisse. Ha tabii gelin üye olun. Sadece bir hisseyle kalmayın. Bir hisseye bağlı kalınmaz. Bizde biri geliyor biri gidiyor. Biri geliyor biri gidiyor. Yani liste olarak çalışıyoruz biz. Yani tek bir hisseye bağlı kalmıyoruz.
%75'i var. Ondan sonra şöyle %87, %88, biraz da zaman alacağı için %90'a kadar gider o. Hatta şöyle söyleyeyim. Biraz zaman alır. %90 diyorum ben. Çünkü yükselen trendde. Bu hissede bulunduğun zaman, buralardan aldığın zaman bu sabit kaldığı zaman bile hisse yükselir. Bakın sabit kaldığı zaman bile bakın hemen yapsa %4,5. Bakın sürekli bakın görüyor musunuz? Hiç olduğu yerde kalsa bile bu hisse değeri artıyor. Yani nereden baksanız aylar içinde %15 bile kâra geçebilirsiniz. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bir yere gitmese bile bu hisse yani Aralık ayı 6 ay içinde bile %20 koyar yani. Daha 6 aydan kısa oluyor. 5,5 ayda 5 ayda %20 koyar. Hiçbir yere gitmediği halde bile. Çünkü yükselen trendde. Bakın bunu ayırt etmeniz lazım. Şimdi TL bazında gelelim. Hani bazen hisseler tavan tavan gidiyor. Mesela örnek İHAS, İhlas şirketlerini soranlar. İHEVA, İhlas, ondan sonra İhlas gazetecilik mi öyle bir şey vardı herhalde. İHGV mi öyle bir şey. Tam hatırlamıyorum da. Ya gidiyor. Gidince değeri oluyor ama o mesela İHAS listemizin başındaydı. Bakın listemizin başındaydı 2 ay içinde. Yani hatta 3-4 ay bekletti. Ondan sonra ben ondan %20 kar aldım, çıktım. Ondan sonra hisse %90, %100'ü geçti ya. Bakın 13 lirada listemizin başındaydı. Hatta ben abonelerime dedim. Dedim ki İHAS hissesi ucuz. Şu an değil bakın. İHAS hissesi ucuz. Uzun vadede çok güzel yerleri var. Kısa vadede bakın 30 lira 31 liraya gider dedik. Ne yaptı? Gitti. Yani açın İHAS hissesine analizim var. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakın teyit edin ya. Hani bir sağlamasını yapın. Bazı kişiler de geliyor işte aboneliği bir ay ücretsiz ver bilmem ne muhabbetini ya da bir tane hisse var deneyelim. Ya arkadaşlar yani YouTube'dayım, yorumlarımın tümü açık. Tümü açık. Geçen VR gayrimenkule bir 2 ay önce ne şey yaptım, analiz ettiydim. Hisse 36'dayken dedim ki 36-35'te dedim ki bu hissenin 18-20'leri var dedim. Ya dedi ki atıyorsun küfürlü bir yazı yazmış. Ben de tabii ki çok güzel bir cevap verdim. Tabii ağzım bozmadan güzel bir cevap verdim. O yerine oturmuştur. Yani böyle izleyen arkadaşlardan diyeceğim. Yani böyle argo konuşmanıza ya da ne bileyim saygısız konuşmanıza gerek yok. Yani bizim ağzımız yok mu küfür etmeye ya da argolu konuşmaya, argolu konuşmayı bilmiyor muyuz biz? Biliyoruz ama ne gerek var? Saygılı olun ya. Burada kadınlar da izliyor, çocuklar da, çocuk 18 yaşından büyükler de izliyor. Yani gençler sizlere örnek almasın. Genelde çoluk çocuk yazar. Büyük yaşı başında olanlar öyle yazacaklarını zannetmiyorum. Ha, tabii akıl yaşta değil, baştadır. Öyle dengesiz insanlar da var. Yaşı kocaman olup da dengesiz dengesiz konuşanlara gerek yok. Yani git kendi haline küfür et içinden ya da ne bileyim etmene gerek yok. Git kendi kendine küfür edebileceğin başka bir yer varsa orada et.
Yani burada yazıyorsun ya argolu işte klavye delikanlısı oluyorsun. Yani yüz yüze edebileceğin yerler var mı bilmiyorum. Ya da ne bileyim beni yüz yüze görsen edebileceğin mi? Düşünceli. Yani uzaktan herkes erkek. Gerek yok ya. İnsan olun insan. İnsan olmak iyidir. Yani argolu konuşmaya ya da ne bileyim hakaret etmeye gerek yok. Ama hiç gerek yok. Ben o yorumları falan silmiyorum. Yani çünkü güzel cevaplar verdiğim için hiç gerek yok. Yorumu okuyanlar da güler iş değilse. Şimdi arkadaşlar hissenin durumuna gelelim. Çok da fazla laf kalabalığı yapmayalım. Şimdi hisse arkadaşlar kötü değil. Güzel. Tepki yapacağı yerlerinde eli kulağında. Hemen TL olarak da söyleyelim düşebileceği yerleri. Düşebileceği yerleri yine de önlem almak lazım. Kısa da üzer, uzun da üzmez hisse. Tabi yatırım tavsiyesi değil. 25 TL 76 kuruş 80 kuruş o civarında 26 TL pardon 25 TL 80 kuruş 75 ve 80 kuruş civarı. Yükseliş trendinde olduğu için biraz erken tepki yaptırabilirler. %3,40 o da neye geliyor? İşte 25 TL 60 kuruş. %10'u var. Bakın buralar çok önemli. Eğer burayı kırarsa hisse böyle aşağı doğru fitil ya da manipüle panik bir satış yaptırabilirler. %10. Yani korkmanıza gerek yok. Şu piyasada eğer portföyünüzün toplamında bakın. %10, %20 zarar varsa sıkıntı değil. 2 günlük sıkım var yani. Bir canlık sıkım var ya. Bir sıkımlık canı var derler ya işte. 2 günlük veya bir günlük. 24 TL'si var hissenin. Ondan sonra %14. <clears throat> %14. O da belki bakın. İlla gelmeyebilir. 22 TL 80 kuruş. Hatta ben buna 23 TL diyeceğim. 23 TL civarlarında. Ondan sonra yukarıya gelen bu hissenin yukarısı var. %4,40. Aynen %4,40. Hemen bunu her zaman yapar. %4,40'ı her zaman yapar. Yani 27 TL 66 kuruş her zaman yapar. Orayı kırdıktan sonra %13'ü var. Yani yeni alıcılar varsa güzel yani. Güzel hisse. Çok üzmez. Kademeli girdiğin zaman hiç problem yaratacağını zannetmiyorum. 29 TL 95 kuruş yani 30 lirası var. Bakın 30 lirası var.
Ya maliyeti 30 lirada falan olanlar varsa her türlü çıkar. Biz bundan aldık. Bu benim listemde, portföyümde. Yalnız şu an alım yapmıyorum. Biraz da aşağılara yani bir alabilirim yani. Bu aralar alırım ama yine de aşağıya da yüklü alımımı aşağıya bırakırım. Bu 22, 23, 23, 24 liralar bırakırım alımlarımı, asıl alımlarımı. Kaç dedik? %20 yani 31 TL 80 kuruşu var. Ondan sonra %32,5, %32,5, 35 TL 10 kuruş, %35, 35 TL 80 kuruş. Ondan sonra %38'i var. 36 TL 57 kuruş. Hatta 60 kuruş. O yükselir biraz da. 36 TL 60 kuruş. %46,5. 38 TL 80 kuruş. Ondan sonra şöyle orayı kırdıktan sonra direkt şöyle %62 falan var. %62. Biraz aralık açılıyor. Rahatlıyor hisse. Yani 42 TL 90 kuruş, 43 TL'si var. 43 TL'si var. %75. Ya biraz zaman alabilir ama biraz beklemek lazım. Hani bir ağaç ekersiniz de meyve ağacı ekersiniz ya. Hani böyle bir yılda bir meyve alırsınız ya. Hani o ağaçtan meyve koparmak için bir yıl boyunca beklersiniz. Yani sonra birinci yani yaz dönemi geldiği zaman o meyveyi yersiniz. Ondan sonra ta diğer yaza kadar meyve olmaz. Onun gibi bunda da böyle beklemek lazım. <clears throat> Beklerseniz güzel yerleri var. 46 TL 40 kuruş. Ondan sonra %90'ı var hissenin. %90. Yani 50 TL. 50 TL'si var hissenin. Arkadaşlar Bobet hissesinde durum bu şekilde. Hisse güzel. Yani aşağı aşağı baskılarlarsa kademeli aldığınız sürece sıkıntı yaratmaz. Yani bunlar bir alım fırsatı. Zaten yükseliş trendinde. Dolar bazında baktığım zaman yükseliş trendinde. Bilginiz olsun. İzleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone olup takip ederse sevinirim. Sizleri de VIP kanalıma beklerim. Hayırlı akşamlar dilerim.